Kıymetli başkanlarım, Ergün Erdem, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Afyonkarahisar Sanlıkul doğumluyum. Yaklaşık otuz beş yıldır İstanbul Tuzla'dayım. Tuzla Afyonlar Derneği kurucu başkanıyım. yirmi yedi Nisan'da yaptığımız genel kurulda bu dönem Federasyon Başkanlığı bizlere nasip oldu. Yeni bir yapılanma, yeni bir yönetim oluşturduk arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bugün de ilk defa dernek başkanlarımızla bir araya geldik. Biz bundan çok mutluyuz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz.
bin dokuz yüz seksen dört Afyonkarahisar Sinanpaşa Balmamlı köyündenim. E, iki evladım var. E, yaklaşık otuz beş senedir İstanbul'dayım. Aynı zamanda İstanbul Afyonkarahisarlar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısıyım. E, yirmi yedi Nisan'dan itibaren e, Federasyon, e, Afyonkarahisar Marmara Dernekleri Federasyonu Genel Sekreterlik görevini yürütüyorum. E, bugün bizi ayırdığınız için, kahvaltımıza teşrif ettiğiniz için ben ayrıca hepinize teker teker teşekkür ediyorum.
Yaklaşık elli yıldır Tuzla'da oturuyorum. E, Tuzla Afyonkarahisar Derneği e, kurucularından başkan yardımcısı. Aynı zamanda federasyonda da yönetimindeyim. Hepiniz hoş geldiniz. E, gerçekten gurur duydum. Böyle bir tabloyu görünce inşallah devamı gelir. Herkesi tekrar selamlıyorum.
Mustafa Akyol, Küçükçekmece Afyonkarahisarlar Dernek Başkanı, Afyonkarahisar Sinanpaşa İlçesi, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Federasyonun kurucularındanız. Yeni yönetime başarılar diliyorum.
Teşekkür,
Teşekkür ederim başkanlarım.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Cafer Üstü, bin dokuz yüz yetmiş dört Afyonkarahisar Sincan'ın Tınaztepe kasabasına bağlı. Darıca Gebze Afyonlar İl Dernek Başkanı, Kocaeli Afyonkarahisarlar Federasyonu Başkanı, yeni yönetime hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Buyurun başkanım.
Necati Erdurmuş, Afyon Koleji'nin emekli astsubayım. Gölcük Afyonkarahisar Dernek Başkanıyım. Yeni yönetime başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Murat Saltık, bin dokuz yüz yetmiş üç Afyonkarahisar Sinanpaşa doğumluyum. İstanbul Afyonkarahisarlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin üç dönemdir başkanlığı yapmaktayım. Kurumsal hareket etmeyi benimsiyoruz. Dolayısıyla e, MADEF Marmara Dernekler Federasyonu da başarılar diliyorum. İnşallah hep beraber güzel günleri beraber yaşarız diyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım.
Ben Aytekin Yıldırım, Büyükçekmece e, Afyonkarahisarlılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Dernek Başkanımız Arif Buruş adına buradayız. Değerli başkanlarımıza hepsine de katılımı için çok teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon. İnşallah devamı gelecek. Herkese sağ olsun.
Evet.
Özgür Birtan, Afyonkarahisar Sultandağlıyım. Darıca'da Sultandağlılar Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Kocaeli Afyonlar Federasyonu'nda Genel Sekreter olarak görev yapmaktayım. Yeni yönetimdeki arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Allah muvaffaktan eylesin diyorum hepsine.
Evet.
Selamlar.
Nimetullah Erşahin, bin dokuz yüz yetmiş altı Emirdağ, Afyon Emirdağ doğumluyum. İstanbul e, Afyonkarahisarlılar Derneği yönetimindeyim. İstanbul Afyon Emirdağlılar Derneği kurucu üyesiyim. Aynı zamanda da şu anda başkanıyım. Arkadaşlara yeni yönetime başarılar diliyorum.
Evet. Şükrü Akın, e, Büyükçekmece Tepecik Afyonkarahisarlılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Yeni yönetime başarılar diliyorum.
Evet. İsmim Mustafa Güler, bin dokuz yüz yetmiş Afyonkarahisar Sandıklı doğumluyum. İstanbul Afyonkarahisar Gönüllüleri Derneği kurucu başkanıyım. Teşekkür ederim.
Basri Er Yılmaz, Pendik Afyonkarahisarlılar Dernek Başkanıyım. Her şey Afyonlar için.
Hasan Türkmen, Gebze Afyonlar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Yeni yönetimimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Ali Yonca, Şuhut Efeköy doğumluyum. Şuhut Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Suat Benli adına katılıyorum. Yeni yönetime başarılar dilerim.
Ben Mustafa Çakır, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Afyonkarahisar İhsaniye ilçesine doğumluyum. Tuzla Afyonkarahisarlılar Dernek Başkanıyım. E, MADEF'in yönetim kurulundayım. Emekliyim.
Osman Batı, Pendik Afyonkarahisar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Federasyonda muhasip üyeliğim var. Mali müşavirim. Pendik'te e, faaliyet gösteriyorum.
Evet kıymetli başkanlarım, e, bu dönem federasyonumuzla alakalı sizlerden e, fikir ve öneri bekliyoruz. E, bizim için sizin düşünceleriniz çok kıymetli. O yüzden e, bu dönem bizlerden ne bekliyorsunuz, federasyonu nerede görmek istiyorsunuz? E, fikir ve öneri paylaşırsanız çok memnun oluruz. E, başkanım, sizden başlayabiliriz.
Öncelikle başkanım başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, federasyonluk fedakarlık ister, yöneticilik fedakarlık ister. Sizlerin de bu fedakarlıktan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Birlikleri sağlamak için e, piknik, e, eğlence türü çalışmalar yapmak, ne bileyim ziyaretler yapmak, Afyonları bir arada toplamak için daha aktif olmanızı isterim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkür ederim.
Benim söylemek istediğim şu. Marmara bölgesinde hem bürokrasi olarak hem de iş adamı olarak güçlü bir Afyonlar var. Federasyon başkanımızdan, özellikle yönetiminden talebimiz o insanları öncelikle bu federasyonla ve diğer başkanlarımıza tanıştırıp bu Afyonluları bu bölgede kalmasını ve onların entegre etmek için elimizden gelenleri yapmak lazım. Bir de büyük bir topluluk, piknik, diğer bir eğlence türü birbirimizi kaynaştırmamız lazım. Talebimiz bu federasyon başkanımızdan.
Teşekkür ederim başkanım.
Aldığım notlara göre on iki derneğimiz burada şu anda katılım sağladılar. Herhalde üye, üye dernek sayımız da yirmi iki falan.
yirmi.
yirmi. Ee, iyi bir katılım oldu. Benim önerim, şimdi bakıyorum görsel olarak Tuzla'dan başka bir şey göremiyorum.
Federasyon adına bir balkondaki pankart gibi böyle derneklerimizin logolarının bulunduğu, isimlerinin açık yazıldığı bir şeyler yaptırırsak biraz e, buranın MADEF merkezi olduğunu bir şey yaparsak bu
Çok haklısın başkanım. Bununla alakalı çalışmalarımız yapılıyor. Ee, malumunuz daha yeni göreve geldim. Dolayısıyla çalışmalar yapılıyor başkanım. Teşekkür ederim. Evet Murat Başkanım, var mı fikrin önerin?
Evet. Evet, ben MADEF Marmara Dernekler Federasyonu'nun yeni yönetimine, Sayın Başkan'a tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir çalışma içerisine girdiler. Başarılı olacaklarını da düşünüyorum. Ali Bey'e, Ali Tepe kardeşimize de benimle ilgili güzel görüşlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Kısa, öz, İstafder Derneği, İstanbul Afyonkarahisarlılar Derneği, Afyonkarahisar'ın on sekiz tane ilçesi, on bir tanesini temsil ediyor. on bir tane yönetici arkadaşımız var. Kurumsal olarak hareket ediyoruz. Her ay bükme günü yapıyoruz. yirmi altı Ağustos Afyonkarahisar programlarımız devam ediyor. Edecek. Ee, önümüzdeki haftada bu bükme gününde ayın üçünde, her ayın üçünde Afyonkarahisarların plakası olan her ayın üçünde e, bir bükme günü yapıyoruz. E, Afyonkarahisar'ı elimizden geldiği kadar bütün platformlarda temsil ediyoruz. Hatta bütün arkadaşlarımız, grubumuz, İstafder, İstafder grubumuz, delegelerimiz, üyelerimiz bu bilinçle çalışıyor. Ben tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah MADEF'e elimizden geldiği e, desteği, e, bilgimizi e, kendileriyle paylaşmak istiyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Kıymetli başkanım, e, daha önceki yönetimden de şu anda e, şu anda da devam ettiğini düşündüğüm e, bence en büyük problemimiz, daha önceki yönetimin içinde olduğum için biliyorum. Afyon'daki siyasilerle bir kopukluğumuz var.
Evet başkanım.
Yani Afyon'da biz özellikle Afyonkarahisar'da e, siyaset tarafında e, derneklerin e, veya işte yönetimlerin vesaire falan pek böyle kabul edilirliğini e, geçmiş dönemde en azından son üç senede ben yaşamadım. E, yönetimin içinde biri olarak yaşamadım. Biz kabullendiremedik. Daha doğrusu onlar da birazcık elinin tersiyle. E, esas buradaki sıkıntı oradaki siyasilerle hangi parti olursa olsun, yani vali de öyle, belediye başkanı da öyle, diğer siyasi partilerimiz de öyle.
Evet.
Bunlarla birlikteliği, bunlara kendimizin kabul edilirliğini, burada bir şeyler yapmak istediğimizi ama e, onların desteğine ihtiyacımız olduğunu kendilerine e, bilahare bir şekilde anlatılması gerekiyor. Yani çok yakın temaslarla anlatılması gerekiyor.
Evet.
Biz geçmiş dönemde bunu başaramadık, yapamadık. İstediğimiz sonucu alamadık. Yani e, İşte sebepleri bir sürü olabilir, hiç sıkıntı değil ama alamadık. Benim beklentim Afyon siyasetini, Afyon'daki yerele, onlarla birlikte hareket ettiğimizi göstermemiz gerekiyor. Bunun için aslında bir ben çalışmaların o şekilde yönlendirilmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum başkanım.
Başkanım teşekkür ederim. Bununla alakalı şöyle, e, biz de bunun çok iyi farkındayız başkanım. Ama biz göreve geldiğimizde ilk şunu yapmak istedik. Şu an şunu yapıyoruz. Biz öncelikle tabanımızı, yani İstanbul'daki bize bağlı olan derneklerimizi ziyaretle başladık. Oradaki yöneticilerimiz, başkanlarımız ve üyelerimize bir araya geliyoruz. Önce buradaki tabanı oluşturup, çok, çok haklısın, Afyonkarahisar'la alakalı, Ankara'daki bizim vekillerimizle alakalı mutlaka ziyaretlerimiz olacak, e, diyaloglarımız olacak. Biz bunun çok iyi farkındayız ama biz önce buradan, tabandan başlamak istedik ve şu an buradayız. İnşallah en yakın zamanda da Afyonkarahisar'la alakalı çalışmamız başlayacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani başkanım bizler de hani sizler gibi e, yeni bir oluşumdayız. E, her yerde bir deyim vardır.
Evet başkanım.
Bu siyasette de aynı, S T K'larda da aynı. Altyapınız iyi ise üst yapıya çok başarılar getirir.
Doğru başkanım.
Hani bir siyasi bile en alt mahallelerden başlıyor.
Evet.
Yani bizler de yeniyiz. Bizler de e, siyasi bilgilerimizde olsun veya diğer S T K'larla görüşmelerimizde olsun, birliğimizi, beraberliğimizi alttan yapmamız lazım.
Kesinlikle evet.
Hani biz de bunun çalışması içerisindeyiz. Sizlerin bizi ziyaretiniz, bizlerin size gelmemiz, bunların daha sık olması lazım. Yani biz ne için geldik değil, ne yapabiliriz diye gelmemiz gerekir.
Evet. Kesinlikle evet.
Yani her toplantımız bu.
Evet.
Birbirimizin eksiği olabilir, bunları kapatırız.
Kesinlikle.
Birbirimizin yanlışı olur, bunu düzeltebiliriz. Yani bizler birlikte, hani birlikten azamet vardır, yalnızlıkta zulüm vardır.
Evet.
Ee, biz birlikte refaha doğru inşallah gideceğiz. Başarılar diliyorum size de.
Başkanım, benim bu konuda size bir önerim.
Buyurun.
Ee, Afyon halkını bir araya getirme açısından güzel bir belediyeden, belediyelerden destek alarak, büyükşehirden destek alarak büyük miting alanlarımız var.
Evet.
Afyon mutfağını, sucuğunu, lokumunu vesairesini ne bileyim iki ayda bir, ayda bir, üç ayda bir bir etkinlik düzenleyip siyasileri de bu etkinliğin içerisine çekerek hepsini bir araya e, esnafıyla toplayarak hem esnaf kazanır hem derneklere birer bir e, katkısı olur.
Daha iyi. Evet. Evet. Katkı olur.
Hem halkımız lezzetlerini, Afyon'un lezzetlerini tattığı gibi Afyon esnafına satın alarak katkıda bulunur.
Katmış olur.
Bu da kaynaştırmanın en büyük şeyi olur. Emirdağlar Derneği olarak fikrim bu. Siz daha iyi bilirsiniz.
Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi e, Ergün Başkanım, öncelikle e, tekraren e, hayırlı uğurlu olsun. Bu dönem e, federasyon e, seçimlerinde e, yapılan e, olumlu değişim, biz dernek başkanlarının dışında üyelerden oluşan bir yönetim aslında e, sahada benim şahsi görüşüm olumlu e, bir intiba bıraktı.
Allah razı olsun.
Çünkü bizler derneklerimizdeyiz. Temsilcilerimiz burada e, sizlerle birlikte e, merkezden e, hareketi derneklere taşıyor.
Evet.
Birinci aşaması burada. E, ikinci önemli husus dernekleri birebir yerinde ziyaret de ki kasıt gerçekten çok doğruydu.
Evet.
Çünkü bir misafir gelir, başkan veya yönetimi ziyaret eder gider. Üye ya uzaktan dinler ya hiç katılmaz.
Evet.
O insanların arasındayken ben bizdeki olaydan en azından en olumlu gördüğüm nokta şu ki e, toplantı düzeni düzenlendi, biz kenara çekildik. Benim üyem ilk kez birinin federasyon başkanı, o bizim federasyon başkanımızmış gibi sorular yöneltmeleri, talepler, öneriler, bunlar aslında e, önemli bir güçlü tabanı oluşturabilmek için <clears throat> ateşleme idi.
Evet.
Bu konuda e, olumlu görüyorum.
Tekrar göreve geldiğiniz için teşekkür ediyorum başkanım. Ee, ben de nacizane fikrim e, diğer illerdeki dernekleri takip ederek, onların yaptığı faaliyetleri e, gözeterek bizim Afyonlu'nun, Afyon e, insanların, derneklerimizin geride kaldığını düşünüyorum.
Evet.
Diğer illere göre. Neden? Maltepe günleri yapmıştık daha önce.
Evet.
E, ben o zaman e, gördüm günlerin nasıl olduğunu ve bir daha on yıl oldu. Gerçekten bir daha yapamadık.
Evet.
Diğer dernek, e, illerin derneklerin e, faaliyetlerini e, örnek alma değil de bir bakarak onlar nasıl faaliyet düşünüyor. otuz dokuz tane ilçede e, gerçekten onlar iyi faaliyet gösteriyor. Bizim otuz dokuz tane ilçede nerede Afyonlu var, nerede üst düzey var, onları bulmamız lazım. Bir de e, iki ay oldu sizin yönetime gideli. Ben bu kadar başarı beklemiyordum. İnşallah e, devamını beklerim. Biz de sıfır üç Afyon Derneği olarak elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız.
Teşekkür ederim başkanım.
Tekrar teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Başkanım, ben de eğitimle ilgili bir öneride bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, bizim geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza her zaman yanlarında olmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili de durumu olmayan e, öğrenci kardeşlerimize elimizden geldiği kadar. Biz bu sene bir e, Afyon on bir beldeye gittik. İnanın oradaki o çocukların gözündeki ışığı gördüğümüz anda olay çok daha farklı boyutlara gidiyor. Bununla ilgili biz çok mutlu olduk. Çok kırsal ve çok inanın yani bir boya kalemine dahi o kadar çok mutlu olan çocuklar var. Bununla ilgili hem Afyon ilçeleri hem de bizim buradaki e, öğrenci arkadaşlarımıza destek verebilme anlamında gerek sponsorlar, gerekse bizim kendi yönetimlerimiz, gerekse üyelerimizle ilgili yapabileceğimiz ne varsa bunları yapmamız bence çok da güzel olur.
Teşekkür ediyorum.
Başkanlarımızı dinledik. Öneriler çok güzel, çok yerinde.
Bizim ilk yapmamız gereken, benim önerim, federasyonun büyüklüğünü artı ekonomik gücünü güçlendirmemiz lazım ki bu aktiviteleri, faaliyetleri yapalım.
Doğru başkanım.
Diğer türlü hepsi masada kalıyor.
Evet. Evet. Kıymetli başkanlarım, ben her birinize tek, tekrar teşekkür ediyorum e, fikir ve öneriniz için. Bugün çok güzel bir e, kahvaltı programımız oldu. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. E, İnşallah Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bundan sonra e, işimiz zor. E, gerçekten bu dönem biz çalışmak istiyoruz. Bu dönem mesai harcamak istiyoruz. Bu dönem İstanbul'daki Afyonkarahisarlıları hep bir araya getirmek istiyoruz. Bununla alakalı sadece bizim istememiz ya da düşünmemiz yeterli değil. Ee, her birinizin mutlaka desteğine ihtiyacımız var. Sizlerden ricam e, desteğinizi esirgemeyin. Sonuçta hepimiz aynı geminin içindeyiz. Aynı yolda ilerliyoruz. Hepimizin amacı gayesi belli. Ee, İnşallah ben bu dönem iyi olacağını düşünüyorum. Ee, hepinize tekrar ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.